Soysuz sürüsü üstümüze gelir. Tetik durun Leventler.
Oruç laf dinlemedi. Siz de gücümüzü gördünüz denizdeki saldırıda. Leonardo gemideyse bize teslim edin. Yoksa başınıza daha beteri gelir.
Midilli'deki kuşatmayı kaldırmadan bizden çöp dahi alamazsınız. Alayınız gelse vız gelir bize. Bu saldırının karşılığını da misliyle alacaksınız.
Midilli meselesi Pietro ile sizin aranızda. Bizimse Pietro ile herhangi bir işimiz kalmadı. Söyleyin, kaç altın istiyorsunuz Leonardo için?
Bizde yurt toprağının hesabı altınla değil, kanla görülür. Ya Midilli'yi bırakacaksınız ya da Leonardo'nun kellesini alacaksınız.
Siz kim olduğunu sanıyorsunuz ha? Bu denizleri size cehennem eder, cayır cayır yakarız.
Yanına birkaç koltukçu aldın diye ayranın mı kabardı he? İspanyol en iyi. Size bu deryalarda attığımız sopaları ne çabuk unuttunuz.
Midilli'yi bırakmadan Leonardo yok size. Onun kellesini kurtaracaksınız diye kendi kellenizden olmayın. Defolun gidin buradan.
Krallarınız, imparatorlarınız, papanız hepsini toplayın gelin. Yine de bize bir adım dahi geri attıramazsınız. Ya Midilli'den çekilirsiniz ya da size kan kustururuz.
Kimin kan kusacağını gösterdim sana denizde. Yetmedi mi ha?
Demek bize saldıran sendin.
Bendim tabii. Ne sandın? Sen kim olduğunu sanıyorsun? Leonardo'yu teslim etmezsiniz. Bu kez kafanı kesip Yüce Papa'nın ayaklarına atarım.
El uzatanın eline ne olduğunu gördünüz. Bize kılıç kaldırmakla kellenizden mi olmak istersiniz?
Bu kestiğim el bize yaptığınız alçaklığın intikamıdır. Al şimdi bunu papana gönder. O da, onun şeytan işbirlikçileri de bize uzanan elleri nasıl keseceğimizi öğrensin.
Sen bittin Hızır. Bu dökülen kan bütün Hristiyanlardan döküldü sayılır. Kendi kanınızda boğulacaksınız.
Eğer Midilli'deki kuşatmayı kaldırmazsanız kendi kanında boğulan siz olacaksınız. Leonardo ölürse hepinizi öldürürler. Ya Midilli'yi bırakacaksınız ya da kellelerinizden olacaksınız.